Kayda başladım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte her yerde klonumuz olacak. İsteyen kişi de gelecek. Aa, arkadaşlar benim pelerim niye yok? Aa, galiba arkadaşlar levye var diye pele e, avatarımdan çıkmış. Neyse bir şey olmaz. Geri takalım. Kanalıma abone olun, videoya like atın, tamam mı? Bu çünkü çok Robux'um oldu, sizler için harcayacağım. yüz Game Bar diye bir tane uygulama var. Windows G'ye basıyoruz. Açılıyor. Burada bir parkur var. Allah'ım benim pelerim gitti. Avatarımdan çıkmış. Herkes levye oyunu Türkçe yapan kişi var ya, nasıl burada ne var? Of. Görevi var. Ben görevini seçerim. Görevini severim. Ya burası güzel bir şey. Karakterime niye böyle bir pelerin yok? Ayıp olmaz mı işte? E benim pelerim yok sadece. Bir şey olmaz değil mi? Bakalım diğerleri ne yapıyor? Merhaba kardeş. Ama yirmi altı saniye varmış. Birazdan oyun başlayacak. Ben de oyun videoyu ilerletmeyin arkadaşlar. Çünkü bu videoda sürpriz bir şey var. Çok gizli bir kod var, onu söyleyeceğim. Bu kodu benim oyunuma ekleyeceğim. Yazacaksınız, tamam mı? Silah var. Tek levye var. Bu ne? Sopa mı? Hayır diyorum ben. İşte saklanan sprint. Ama bu değil ki ben. Bu değil. Ben benim karakterim almış bile. Adam bir Sonra ne yapacağım? Kaç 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 kaç. Ben tırmandım buraya, bakalım kimler beni yakalayacak. Hoppa, arkadaşlar beni görmesin de. Benim normal gerçek olduğumu görmesin. Allah beni buldu, beni buldu, beni buldu, beni buldu. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Gerçek olan benim. Ana suya atlayacağım. Hayır. Merhaba. Ve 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 ve. Pelerinim eksik ya. Şurada bekleyelim. Nasıl koşayım? Ve şurada gidelim. He he, dans edemiyorum. İki dans hoppa. Arkadaşlar beni bulamadılar. Beni bulamadılar. Gerçek zaten ben değil. Beni nasıl bulamadılar? Evet de ben olsam kesin bulurdum. Kapat hemen. Silahlar. Pelerin yok. Aa, pelerin gitmiş benimki. Ay, o pelerin için yüz Robux harcadım. O sırt çantasında o kadarcık şeyler neye gitti ki? Galiba. Geri almam lazım. Neyse. Onları geri almam lazım arkadaşlar. Tam tamına yüz Robux gidecek. Yaşasın. Ben de masumum. Ben de normalim. Hu hu. Ay bir anda sandım. Ben bebek ne demiş? Allah'tan ne bileyim bir Geri aldım. Allah beni gerçek olduğumu anladı galiba. Gerçek olduğumu anladı lan. Ben gerçek oldum. Gerçek buraya çık. Allah. Vurduğunun gerçek oldu. Nasıl olamaz ki? Allah. Kaçın. Kaçın. Kendimi alın geri. Faruk geri döndü Allah. Kaç. Koş koş. Koş. Buralar bir ses. Allah beni bulayım. Bulayım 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 bulayım. Allah koş. Süper kedi hızı. Hmm. Allah. Adam beni nasıl görüyor? Allah'ım adam beni görüyor. Allah Allah adam beni gördü. Lan hayır değilmiş. Kılığa girdim başkasını ben öldüm. Şu olan. Senin gerçeğini bulacağım var ya, mahvedeceğim. Sen gerçek. Zaten benim hanım. Bana bak, benim karakterim gibi şuna bak. Vuramıyor ki zaten. <laughs> Arkadaşlar bekleyin, geliyorum.
Bitiyor hemen ve bitti. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Ahmet Türk. Neyse arkadaşlar, dur şurada bitireyim. Burası daha güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan iki tane video var. Onları da izleyin. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de arkadaşlar. E neydi? He, kanalıma abone olun. Videolara like atın. Size diğer sağdaki soldaki videonun içindeyiz. Hoşça kalın ve bay bay.